Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza, yolculuğumuza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
on üç haftalık zorlu bir tırmanışın ardından zirveye ulaştığımız ve şimdi daha yumuşak, daha keyifli bir patikada yürümeye başladığımız o ana gelmiş bulunuyoruz. Bu hafta on dördüncü gebelik haftası, gebeliğin balayı dönemi olarak bilinen ikinci trimestere resmen adım atmış olduk.
Kesinlikle bir hoş geldin haftasıydı. O ilk üç ayın üzerime yapışan o ağır sisli yoğunluğu dağılmaya başladı diyebilirim. Ama bu her şeyin mükemmel olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. Bu hafta yani on dördüncü gebelik haftası hem bu yeni normalin kurallarını öğrendiğim hem de aylardır beklediğimiz o büyük sınav gününü yaşadık diyebilirim.
Evet, bu hafta gündemimiz yoğundu. En önemli testlerden biri olan ikili tarama testini yaptırdık. Birazdan hepsini en ince detayıyla konuşacağız.
Geçmiş haftalara göre çok daha iyi olduğumu söyleyebilirim. Mide bulantısı ilacıma devam ediyorum. Hatta etmek zorundayım. Geçen hafta kısa bir tatile çıkmıştık. Yanıma yeteri kadar ilaç almamışım ve belki de artık daha az içsem olur diye düşündüm. Sadece akşamları hapımı almaya başladım.
Kendini bir nevi test etmeye başladı.
Aynen öyle ama vücudum bu teste maalesef geçemedi. Sanırım o, e, düzensiz kullanım vücudumun alıştığı o dengeyi bozdu ve mide bulantılarım bazı günlerde eskisinden bile şiddetli bir şekilde geri döndü. Ve o zorlanmayla bir beraber yeni bir belirti daha ortaya çıktı. O da burun kanaması. İstifra ederken o kadar zorlandım ki bir anda böyle burnumdan, e, kan gelmeye başladı.
Bu anne adaylarını çok korkutan ama aslında oldukça yaygın bir durum. Bunun üç temel sebebi var, bilimsel sebebi var. Birincisi, gebelikte kan hacminizin neredeyse yüzde elli artıyor oluşu. Yani damarlarınıza dolaşan daha fazla kan var. İkincisi, gebelik hormonları burun içindeki mukoza zarını şişiriyor ve oradaki kılcal damarları daha hassas ve kanamaya yatkın hale getiriyor maalesef. Üçüncüsü ise senin de yaptığın gibi ıkınma veya hapşırma gibi ani basınç artışları o hassaslaşmış damarların kolayca çatlamasına neden olabiliyor bazen.
Benim de ilk aklıma bunlar geldi ama yine de insan tedirgin oluyor ister istemez. Eğer sizin de bu tarz şikayetleriniz varsa bir kulak burun boğaz doktoruna başvurmanızı öneririm. Ben öncelikle kadın doğum uzmanına danıştım. O da aynı tahmin ettiğim gibi zorlanmaya bağlı bir kanama olabileceğini fakat devam etmesi durumunda bir kulak burun boğaz uzmanına takip edilmesini önerdi. Bir de bulunduğunuz odanın havası da çok önemli. Ben aslında hamileliğimde nem oranı çok düşük bir ilde yaşıyorduk. O zaman çok daha sık burun kanamalarım oluyordu. O yüzden odayı nemlendirmek de basit ama etkili bir çözüm olabilir.
Bu hafta on dördüncü gebelik haftasının asıl konusu olan ikili test vardı. Randevuyu ancak on dördüncü hafta, yani testin yapılabildiği son sınır haftasına denk getirebildim. Dilerseniz bu testi özel hastanede de yaptırtabilirsiniz. Ben hazır randevu yakalayabilmişken devlet hastanesini tercih ettim.
Yine güvendiğimiz, ekipmanlarının yeni ve yeterli olduğunu bildiğimiz şehir hastanesini tercih ettik açıkçası. Geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk. Hastanede doktorların ve cihazların yeterliliği insana ekstra güven veriyor.
Kesinlikle ve bu seferki ultrason muayenesi öncekilere hiç benzemiyordu. Ben yine kısa bir kontrol beklerken perinatoloji uzmanı doktorumuz yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca bebeğin her bir detayını inceledi. O kadar şaşırdım ki bu bir kontrolden çok bebeğimizle ilk detaylı tanışmamız gibi oldu.
Evet, bu test sadece ense kalınlığı veya burun kemiğinin ölçümüyle ibaret değil. Uzman bir perinatolog bu haftada bebeğin kalbinin dört odacığını, midesini, idrar kesesini, omurgasını, beyin gelişimini, yani adeta bir mini anomali taraması yapıyor. Bu da inanılmaz bir detay seviyesi açıkçası.
Doktor her bir organı böyle bize gösterip bakın her şey yolunda dedikçe içimdeki o endişe bulutu dağıldı. Sonrasında kan örneğimi verdim. Sonuçlar benim kan değerlerim, ultrason ölçümleri ve diğer kişisel bilgilerimle birleştirilip, yani yaş, kilo vesaire bir risk oranı olarak bize sunuldu. Böyle oluyor zaten ve çok şükür ki sonuçlarımız düşük riskli geldi.
Elhamdülillah. Doktorumuz cinsiyet içinde bir tahminde bulundu ama henüz çok küçük olduğu için kesin bir şey söylemek istemedi. O yüzden o sürpriz şimdilik bizde kalsın. Şimdi bu testle ilgili iki çok önemli konuya değinmek istiyorum. Birincisi, neden bu test yaptırılmalı? Bazen ben ne olursa olsun bu çocuğu doğuracağım, o yüzden teste gerek yok gibi düşünceler duyabiliyoruz.
Bu düşünceyi anlıyorum. Bu bence bu konuya eksik bir baş-, bakış açısı ama.
Kesinlikle bu testler gebeliği sonlandırma kararı verdirmek için yapılmıyor. Bu testler hazırlıklı olmak için yapılıyor aslında. Eğer ortada bir risk varsa bunu önceden bilmek, size doğru doktoru, doğru hastaneyi bulma, doğum sonrası gerekebilecek özel tıbbi bakımı planlama ve en önemlisi sizinle aynı yoldan yürüyen diğer ailelerle bağlantı kurma ve onlardan destek alma imkanı sunuyor. Bilgi bir hüküm değil, en önemli gücümüz oluyor bu yolculukta. İkincisi ve son zamanlarda çok sık duyduğumuz konu, çok fazla ultrason bebeğe zararlı mı, otizme sebep oluyor mu gibi asılsız iddialar. Şunu net bir şekilde belirtebiliriz. Dünyadaki tüm saygın kadın doğum ve jinekoloji derneklerine göre tanısal amaçla yapılan ultrasonun anne ve bebek için kanıtlanmış hiçbir zararı yok. Adı üstünde ultrasound, yani sesle alakalı bir durum bu. Ses gidiyor, çarpıyor, geri geliyor. Ona göre bir e, cisim çıkıyor ortaya ve görüntü oluşu, görüyorsunuz onları. Bu iddiaların kaynağı bilimsel geçerliliği olmayan küçük veya çürütülmüş çalışmalar. Ultrason röntgen gibi radyasyon kullanmaz, yüksek frekanslı ses dalgaları kullanır. Tıpkı bir yarasanın veya yunusun önünü bulması için sadece sesin yankısını kullanan zararsız bir teknoloji aslında.
Lütfen bu konuda doktorunuza güvenin ve internetteki bilimsel olmayan, korku pompalayan haberlere lütfen ama lütfen itibar etmeyin.
Peki o büyük sınavdan başarıyla geçen minik kahramanımız ne durumda? on dördüncü gebelik haftasında bebeğimiz yaklaşık sekiz dokuz santim. Yani büyük bir limon boyutu kadar. Bu haftaya ilk kişilik pırıltıları haftası diyebiliriz. Artık yüz kasları o kadar gelişti ki ultrasonda kaşlarını çatarken, yüzünü buruştururken veya gözlerini kısarken görebilirsiniz. İlk mimik provalarını yapıyor olabilir. Boynu artık daha uzun ve başını daha dik tutabiliyor. Kolları vücuduyla daha orantılı bir hale geldi.
Yani o ultrasonda o hareketli halinin bir sebebi varmış demek ki. Bize de belki de suratını ekşitiyordu, bilemeyiz. <laughs>
<laughs> Belki de ve en önemlisi vücudunu kaplayan o geçen hafta bahsetmiştik şeftali tüyleri, yani lanugo tüyleri bu hafta daha da belirginleşiyor ve artık cinsel organları da oluştuğu için doğru pozisyon yakalanırsa cinsiyet tahmini yapmak daha da kolaylaşıyor bu haftalarda. O içeride sadece büyümüyor, artık bir karakter geliştiriyor.
on dördüncü gebelik haftası büyük bir sınavdan geçtiğimiz, rahat bir nefes aldığımız ve bebeğimizin o ilk karakter özelliklerine şahit olduğumuz unutulmaz bir hafta oldu diyebiliriz.
Evet, ikinci trimesterin kapısını böyle araladık ve o meşhur balayı dönemin tadını çıkarmaya başlayacağız inşallah.
Bir sonraki hafta, yani on beşinci gebelik haftasında artan inşallah enerjimizle neler yaptığımızı, bebeğimizin o hafta bize hangi yeni yetenekleriyle şaşırttığını konuşacağız. Siz testi yaptırdınız mı? Sonuçlarınız nasıl geldi? Sizler cinsiyeti şimdiden öğrenebildiniz mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmanız bizim için çok kıymetli.
İnşallah hayırlı sonuçlar almışsınızdır. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın ve bu güzel dönemin tadını çıkarmaya çalışın. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.